Gönül Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çilekli ve muzlu MAGNOLİA yapacağım. Tencerenin altını yaktım. bir litre süt ekliyorum. iki yemek kaşık un ekledim. üç yemek kaşık nişasta. bir su bardağı şeker. bir adet yumurta sarısı. Kaynayana kadar iyice çırpıyorum.
Hold me close till I get up.
Bir paket vanilya. bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Muhallebi hazır, kıvamı çok güzel oldu. Bir paket bisküvi robottan geçirdim. üç tatlı kaşığı bisküvi ekledim. Bir kepçe muhallebisini koydum. üç tatlı kaşığı bisküvi ekledim.
Hold me close till I get up.
Kenarlarına dilimlenmiş çilekleri ekliyorum.
Hold me.
Bir kepçe muhallebimi ekledim.
Üzerine iki tatlı kaşığı bisküvi ekliyorum. Üzerini son olarak çilekle süsleyeceğim. Aynı şekilde muzlusunu da yapacağım. Buzdolabında iki saat beklettikten sonra servise hazırdır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.